British Airways aslında Boeing yedi yüz kırk yediyi kurtarabilecek müşteri olmalıydı. Zirve döneminde British Airways, dünyadaki herhangi bir hava yolundan daha fazla Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz uçuruyordu. Tam elli yedi adet. Şirketin bu uçaklar için gereken ekipleri, hangarları, mirası vardı. Boeing o kadar emindi ki British Airways renklerine boyanmış detaylı bir Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz ölçekli model yaptı ve bunu doğrudan British Airways'in mühendislik ofislerine yerleştirdi. Her gün görülen bu model neredeyse kaçınılmaz görünen bir şeyi hatırlatıyordu. Dünyanın en büyük Boeing yedi yüz kırk yedi işletmecisinin şimdiye kadar üretilmiş en yeni ve en gelişmiş versiyonu satın alacağı fikri. Ama British Airways sadece geri adım atmadı. Uçak modelini tamamen reddetti. Ve bu tek karar sadece Boeing'in hayal satışını öldürmekle kalmadı, son yolcu, gökyüzünün kraliçesinin daha gerçekten var olma şansı bulamadan ölümünü mühürledi. Peki mükemmel müşteri neden hayır dedi ve Londra'dan gelen tek bir ret nasıl Boeing'in en ikonik uçağının sonunu işaret etti? Önce Boeing yedi yüz kırk yedinin British Airways için ne anlama geldiğini anlamamız gerekiyor. Bu uçak British Airways için sadece sıradan bir uçak değildi. Kelimenin tam anlamıyla şirketin kimliğiydi. British Airways kurulduğu dönemden itibaren bin dokuz yüz yetmişlerde jumbo jetleri uçurmaya başladığı andan itibaren Boeing yedi yüz kırk yedi, Britanya prestijiyle eş anlamlı hale geldi. Efsanevi BOAC renkleri, zarif Landor tasarımı, sofistike Chatham Dockyard görünümü. Hepsi de o ayırt edici Boeing yedi yüz kırk yedi silüetinin üzerinde kusursuz duruyordu. iki binlerde Heathrow Terminal üçten yürürken manzara hep aynıydı. Kalkış sırasına dizilmiş British Airways Boeing yedi yüz kırk yedileri. New York, Los Angeles, Tokyo. Premium uzun menzilli uçuşların altın çağı ve British Airways bu dönemin gerçek hakimiydi. En yoğun döneminde şirketin elli yedi adet Boeing yedi yüz kırk yedi yüz kırkı vardı. Bu uçaklar ülkenin bayrağını taşıyordu. British Airways'in ulusal bir havayolu olarak temsil ettiği her şeyin sembolüydüler. Peki neden British Airways Boeing yedi yüz kırk yedi sekizden vazgeçti? British Airways'in kararı duygusal değildi. Tamamen orantısal, matematiksel bir mantıkla hareket ettiler. Havayolu, menzil, kapasite ve yakıt tüketimini karşılaştırdı ve tablo çok netti. Rakamlar yedi yüz kırk yedi sekiz lehine değildi.
British Airways için Boeing yedi yüz kırk yedi sadece bir uçak değildi.
British Airways denince insanların aklına bulutları yaran o üst güverte pencere dizilimi geliyordu. Ama Boeing'i British Airways'e daha da çekici gösteren başka bir şey vardı: operasyonel ustalık. British Airways'in bakım ekipleri bu uçakları avuçlarının içi gibi biliyordu. Pilotlar yedi yüz kırk yedi uzmanıydı. Yer hizmetleri jumbo operasyonları için optimize edilmişti. Kısacası British Airways uzun menzil operasyonlarını tamamen Boeing yedi yüz kırk yedi üzerine kurmuştu. Boeing'in bakış açısından bu müşteri yedi yüz kırk yedi sekiz için adeta hazır doğmuştu. Ama iki bin beşe gelindiğinde büyük bir değişim fark edilmeye başlanmıştı. Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz programı başlatıldığında havacılık dünyası sessizce dönüşüyordu. Hub and spoke sistemleri zayıflıyordu. Noktadan noktaya uçuşlar popülerleşiyordu. Yolcular büyük uçak yerine daha sık sefer istiyordu. Günde üç küçük uçak her zaman günde bir jumboya tercih ediliyordu. Ve en önemlisi, yakıt fiyatları hızla yükselmeye başlamıştı. Boeing'in yedi yüz kırk yedi sekiz fikri bir kağıt üzerinde mükemmel görünüyordu. yedi yüz kırk yedi dört yüzün tüm güzel yanlarını alın. Daha uzun gövde, yedi yüz seksen yedi motor teknolojisi, yeni kanatlar, daha düşük yakıt tüketimi, daha yüksek kapasite, A üç yüz seksene daha ucuz bir alternatif. Sunum mükemmeldi. Hatta Boeing satış ekibi işi kişiselleştirdi. Bu uçak sizin için, size göre tasarlandı. Ama British Airways'in finans departmanı çok daha katı bir şeye bakıyordu: havayolu ekonomisine. Ve burada Boeing'in hayallerinin duvara çarpma sesi duyuldu. Katı gerçek, Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R yedi yüz kırk yedi sekizden çok daha ucuzdu. Her koltuk kilometre maliyeti, seat mile cost, yedi yüz kırk yedi sekize kıyasla çok daha düşüktü. yedi yüz kırk yedi eksi sekiz, yüz kırk koltuk daha fazla taşıyordu. Ama dört motor kullanıyordu. Dolayısıyla yakıt tüketimi çok daha yüksekti. Tarifli bir konfigürasyonda karşılaştırma, yedi yüz kırk yedi eksi sekiz i, beş yüz on beş koltuk, yedi yüz yetmiş yedi eksi üç yüz E R, üç yüz yetmiş koltuk. Ama iki motorlu yedi yüz yetmiş yedi, dört motorlu yedi yüz kırk yedi sekizden çok daha ekonomik işletiliyordu. Ve British Airways'in kararı tamamen bu matematikle netleşti. İki motor, yarı bakım maliyeti, yarı motor arızası riski, yarı eğitim maliyeti. Ayrıca Boeing yedi yüz seksen yedi de kapıdaydı. Daha küçük, daha verimli ve ince hatlarda mükemmel çözüm. yedi yüz kırk yedi sekizin avantajları, daha fazla kargo, daha uzun menzil, prestij, artık etkileyici görünmüyordu. Peki British Airways büyük uçakları tamamen mi reddetti? Hayır. Aslında British Airways on iki adet Airbus A üç yüz seksen sipariş etti.
London, Los Angeles, London, Hong Kong, London, Johannesburg en yoğun hatlara uygundu. A üç yüz seksen şirketin yeni amiral gemisi oldu. Prestij, sessizlik, konfor. Yani yedi yüz kırk yedi sekizin yeri kalmadı. A üç yüz seksen en üstte, yedi yüz seksen yedi ve yedi yüz yetmiş yedi en altta, yedi yüz kırk yedi sekiz arada sıkıştı ve tamamen anlamsız kaldı. Fakat yedi yüz kırk yedi sekizi öldüren tek şey bu değildi. British Airways'in filoda Rolls-Royce motor tercihi çok güçlüydü. Rolls-Royce İngilizdi. British Airways bu geleneği seviyordu. Sendikalar ve hükümet bile Rolls-Royce destekliyordu ama Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz sadece G E motoruyla geliyordu. Başka seçenek yoktu. Bu küçük gibi görünen detay bile British Airways'i yedi yüz seksen yedi ve A üç yüz elli gibi Rolls-Royce seçenekli uçaklara yöneltti. Sonuç, British Airways tamamen farklı bir filo felsefesine geçti. Boeing yedi yüz yetmiş yedi, uzun menzilli iş gücü. Boeing yedi yüz seksen yedi, esnek, ekonomik hatlar. Airbus A üç yüz elli bin, modern, yüksek verimlilik. Airbus A üç yüz seksen, en yoğun hatların kapasite canavarı. Bu stratejide dört motorlu küçük bir yedi yüz kırk yedi sekiz filosuna yer yoktu. yedi yüz kırk yedi sekiz pahalı bir öksüz filo olurdu. Az sayıda uçak. Bakımda ölçek ekonomisi yok. Operasyonel karmaşa, motor uyumsuzluğu. British Airways gelişmişti. Boeing ise hala bin dokuz yüz doksanların filosunu satmaya çalışıyordu. Bu karar Boeing için felaketti. Toplamda sadece kırk sekiz adet yolcu yedi yüz kırk yedi sekiz üretildi. üç müşteri: Lufthansa, Air China, Korean Air. Hepsi bu. Bir zamanların en büyük yedi yüz kırk yedi işletmecileri: British Airways, United Airlines. İkisi de yedi yüz kırk yedi sekizi reddetti ve sektör şunu düşündü: Eğer British Airways bile almıyorsa biz neden alalım? Siparişler durdu. Program iki bin yirmide yolcu üretimini sonlandırdı. yedi yüz kırk yedi üretimi tamamen iki bin yirmi üçte bitti. British Airways ise iki bin yirmide son Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüzüncülerini emekliye ayırdı. Covid on dokuz süreci bunu hızlandırdı. Bugün filoları tam planladıkları gibi. A üç yüz seksenler, Boeing yedi yüz yetmiş yediler, Boeing yedi yüz seksen yediler, A üç yüz elli binler. Gerçek şu, British Airways kararında son derece haklı çıktı. yedi yüz kırk yedi sekiz pahalı, karmaşık ve filoya uyumsuz bir uçak olacaktı. Sayı az olduğu için verimli işletilemeyecek, yedek parça pahalı olacak, işe yaramayan bir yan filo olacaktı. Havacılık tutkunları için elbette kaçırılmış bir fırsattı.
B O A C, retro renkleri, Landor tasarımları, modern livery. Hepsi yedi yüz kırk yedi sekiz üzerinde muhteşem görünürdü. Ama işletmecilikte duygusallık yok. Güzel boyamalar faturaları ödemez. British Airways ikna olmadı. Çünkü Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz artık var olmayan bir havayolu dünyası için tasarlanmıştı. Ve sonuç, gökyüzünün kraliçesi artık tarihin bir parçası.